Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Golü üstten arıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İyi vurdu. Direk çift gol. Long kalıcı basıldı. Yerden bir şut. Gol, gol, gol. Şansını kafayla denedi. Havadan vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Büyük kafa zamanı. Bunu da kurtardı. Top havayla buluştu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonuna... işte bu kadar. Topu zektiriyor. Rakibini... Hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı. Sahada gol bastıya başladı. 45 saniyeyi geride. Be. Büyük top bastı yine de gol yedi. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Ayağının içiyle vurdu. Risk almıyor. Buzladı. Adeta gole gol. Buzu tekmeyle kırdı. Ceza sahasına doğru. Maçın son 30 saniyesi. Süper güçler hala var. Top ve gol. Rakibinin süper güçlerini engelledi. Rakibini şaşırtarak yerde filini havalandırdı. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Rakibinin altından gol peşinde. Gol mü? Hayır. O oh, nasıl bir şut? Oyuncu ki kalesini şimdi güven altına aldı. Son 10 saniye. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldu. Top kaybı oldu. Maç bitmek üzere. Maalesef kendi kalesine gol attı. Düdük de birlikte maç bitiyor. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu. maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Top, top direkten döndü. Havadan vurdu. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Güzel şut. Direkleri dövüyor. Mükemmel bir gol. Yerden gol arıyor. Kalesini gole kapadı. İşte gol! İşte gol! Havadan vurdu. Rakibinin boşa... Gol, gol! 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 Çok zevkli bir maç oluyor. Topu havada tuttu. Havadan vuruş. Kalesinde devleşti. Ceza sahasına doğru oyuncuların hala kullanmadıkları süper ve gol! Süper güçler oyunun gol! gol peşinde. Top geçirmiyor. Harika savunma. Kafayla şut çıkardı. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Adeta bir asker gibi bir gol, gol top bilelerde. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Bu golle rakon inanılmaz. Burada bas. Ve şimdi rakibin oyun dışı bıraktı ve süper bir ters yok. Süper güçler karşılıklı kullanılıyor. Maçın son 30 saniyesi. Acaba oyun ters gol getirdi. Gol, gol, gol. Allah'ım gol. Aman Allah'ım top nerede? Şimdi rakip de topu göremiyor. Gol. Yok ettiği top. Büyük süper güçler hava işte gol. İşte gol. <laughs> Aman Allah'ım gol, gol, gol. gol. Top süper gücü geldi. Maçta son 10 saniye. Gole susamış gibi saldırıyor. İyi vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi. Son saniyeler. Polis hakem maçı bitirdi. yeni maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top yükseklik kazandı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Şansının üst taraftan dönüyor. Top dağlara taşlara gitti. Alta doğru vurdu. Topu 90 astı. Yerden gol arıyor. Yok böyle bir gol. Allah! Memphis bunu da kurtardı. Havadan vurdu. Yok böyle bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Boşa ve gol. Golü üstten arıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Yine alttan da doğru. Allah Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Maçı yarıladık. Mükemmel bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını çok çire gibi çaktı. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sağsın. Aman Allah'ım gol gol gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde işte bu kadar. Yerden sert vuruş. Güzel bir kafa vuruşu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Panter kesildi. Yukarıdan gol peşinde. İşte gol. İşte gol. Maçın sonuna gelmek. Gol gol. Top bilelerde. Yerden gol arıyor. Şansını kafayla denedi. Bu şut gol olmalıydı. Son saniyeler. Ve son düdük çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu. Fener Can Fener. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Zorlu 90 saniye başladı. Kafasıyla vurdu. Havadan vuruş. Müthiş karşıladı. Kafa vuruşu geldi. Yok böyle bir gol. Alta onu vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Direk. Direkten sektirdi. Maç şimdi 0-0. Kafasıyla vurdu. Top tuşların yeri değiş. Oyuncu dondu. Ve yine kurtardı. Gol. Huzur. Yerli bir etti. Havadan vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçı yarıladık. Yukarıdan gol peşinde. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Kendi cezalarına alanına yakın. O kale büyüdü. Maçı bit. Aman Allah'ım o nasıl bir gol. Harika. Yerden sert vuruş. Acaba gol. Top ağlarla buldu. Aniden büyük kafa kullandı. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Topu göremiyoruz. Görünmez top dondu. Direkten döndü. Meşe yuvarlığa kendi kalesine yuvarladı. Üstten gol peşinde. Kale direğini akıllıca kullandı. Klon geldi, işler karıştı. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. <laughs> Bu topağlarda. Klon toplar kullanıldı. Maçta son anlar. Oradan golü maç sona erdi. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maç. we